Herkese merhaba. Bugün burada Kozan Bölge Veteriner Kliniği'nin açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Değerli misafirlerimiz ve basının güzide temsilcileri, Kozan Bölge Veteriner Kliniğimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevimli dostlarımız hakkında konuşmalar dinleyecek ve birbirimizle fikir alışverişinde bulunacağız. Veteriner klinikleri hayvan sağlığını korumanın yanı sıra insanlar için de sağlıklı bir toplum oluşturmanın temel taşlarıdır. Zoonotik hastalıkların önlenmesi, gıda güvenliği, hayvan refahı ve psikolojik etkileri, çevre sağlığı gibi birçok alanda veteriner hekimlerinin rolü hayvanlarımızla sınırlı kalmayıp genel sağlık açısından da kritik öneme sahiptir. Şimdi etkinliğimize başlarken alkışlarınızla veteriner hekim Enes Kökyıldırım'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Sayın misafirler, değerli hayvanseverler, bugün burada veteriner kliniğimizin açılışını kutlamak üzere toplandık. Sizlerle birlikte olmak, bu özel anı paylaşmak benim için büyük bir mutluluk. Hayvan sevgisi, yaşamlarımızı zenginleştiren en önemli duygulardan biridir. Hayvanlarımız ailemizin bir parçası ve en yakın dostlarımızdır. Onların sağlığına, mutluluğuna ve refahına önem vermek hepimizin sorumluluğudur. Veteriner kliniğimiz bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmek için kurulmuş. Amacımız her zaman hayvanın bireysel ihtiyaçlarına uygun, sevgi dolu bir yaklaşım ile yardım etmek. Burada sadece hastalıkları tedavi etmeyeceğiz. Aynı zamanda hayvan sahiplerine de bilgi ve destek sağlayarak sağlıklı bir yaşam için birlikte çalışacağız. Eğitim, bilgi ve bilinç bakım ile hayvan dostlarımızın yaşam kalitesini arttırmayı hedefliyoruz. Açılışımızda bizlere destek olan herkese teşekkür ediyorum. Hep birlikte dört ayaklı dostlarımıza daha sağlıklı bir gelecek sunmak için buradayız. Veteriner kliniğimizin açılışı hayırlı olsun. Kurdelemizi kesmek üzere Yeniden Refah Partisi Genel Merkez Görevlisi Sayın Harun Abdullah Baysal, kıymetli meslektaşlarım ve bugünlerde gelirken benden desteğini hiç esirgemeyen babam Ali Kökyıldırım'ı buraya davet ediyorum.
M H P İlçe Başkan Yardımcısı niye burada bak? M H P İlçe Başkanı. Meclis üyesileri.
Sizi de alalım abi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun Allah'ım. Hayırlı rızıklara vesile olsun Enes kardeşimize alkışlıyoruz.
Evet, Enes kardeşimizin inşallah bu dükkanı hayırlı uğurlu olsun. Bir Allah'ın kelamı ve kısa bir duayla inşallah süsleyelim bunu. آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Amin. Ya Rabbi bizlere hidayet vereceğin nurdan, dağıtacağın rahmetten, vereceğin rızıktan, gidereceğin sıkıntıdan, kaldıracağın musibetten, koruyacağın fitne ve fesattan, bu sabah taksim ettiğin kullarına her rızık ve nimetten, en güzel ve helallarından bizlere ve bu e, hane sahibi Enes kardeşimize ve şu an duamıza amin diyen şu değerli cemaatimizin de yakınlarına ve kendilerine de salih, duruşunda sağlam, kararında adil, dostluğunda vefalı kullarından eyle Allah'ım. Ya Rabbi bu yeni hanesini açmış olduğumuz Enes kardeşimize Ya Rabbi hayırlı rızıklara vesile eyle bu mekanını Ya Rabbi. Hayırlı bir iş, hayırlı bir aş, hayırlı bir eş nasip eyle kardeşimize. Hayırlı nimetlere vesile eyle bu açmış olduğumuz yerinin kendisi için, ailesi için hayırlı uğurlu olması için Ya Rabbi senin rızan için Lillahil Fatiha. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin tekrar kendilerinin mahcup duruma düşürtme.